One Block, çeşitli YouTube blogcularının ve yayıncılarının kanallarında sıklıkla görülebilen son derece popüler bir haritadır. Stream to Earn, bu oyun modunun oluşturulmasını büyük ölçüde basitleştiren bir eklenti hazırladı. Eklentiyi kurduktan sonra komutu girmeniz yeterlidir. Bir blok oluştur, biraz bekleyin ve sunucu sizin için yeni bir harita oluşturacaktır. Komutu ile hızlı bir şekilde normal dünyaya dönebilirsiniz. Bir blok durak, One Block'un özü, bir bloğu kırdığınızda bir sonraki bloğun ne olacağını asla bilemezsiniz. Bu modda özel bir işçilik sistemi veya başarım yok. Ancak basit ama zorlu bir hedef var. Bir yatak oluşturmak ve içinde uyumak. Nasıl yapılır? Küçük bir olasılıkla bir bloğu yok ederken çeşitli kaynakların bulunduğu bir sandık görünebilir. Bunların arasında yün de olabilir. Bir yatak yapmak için aynı renkte üç yün bloğuna ve üç ahşap kalasa ihtiyacınız var. Yeni başlayanlar için ipucu. Platformu genişletirken düşmemek için Shift tuşunu kullanın. Eklenti ne ekliyor? Eklenti, seyircilerle etkileşim kurmak için yirmi farklı komut ve etkinlik içerir. Zombiler, T N T, kaynak sandıkları, adalar, sakinler, platform genişletme, Warden, ta çok daha fazlası. Bu, oyun modunu tarzınıza ve çevrimiçi oyuncu sayınıza uyacak şekilde özelleştirmenize olanak tanır. Çok fazla çaba harcamadan eklentinin tüm özelliklerine aşina olmanızı sağlayacak evrensel ayarlar hazırladık. Nereden indirilir? Bu eklenti Pro abonelerimiz için mevcuttur. Ancak benzer haritaları komutlar olmadan da bulabilir ve temel Minecraft komutlarını kullanabilirsiniz. Daha karmaşık olmasına rağmen. Ana blok yok edildiğinde blokların görünme olasılığını plugins klasöründeki One Block Chances T X T dosyasını düzenleyerek ayarlayabilirsiniz. Tüm eklenti komutlarının bağlantısı videonun altındaki açıklamada olacaktır. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın.